<laughs> Bunu eskiler çok iyi bilir. Eskiden gelinler kayınvalidelerinin ve kayınatalarının yanında konuşamazlarmış. Neyse, yine böyle bir gelinden söze başlayarak hikayemize gelelim. Şimdi kızın biri bir köye evlenmiş gitmiş. Kaynanasının ve kaynatasının yanında çok konuşmayan kız dama hacetini görmeye gitmiş. Neyse gitmiş. Gelin yarım saat olmuş gelmemiş. Aradan bu yarım saat geçince kaynata kaynanaya demiş ki kalk, git bak hele demiş, bu gelin gitti gelmedi. Başına bir iş mi geldi, bir şey mi oldu? Neyse kaynana gitmiş gelinin başına, bakmış ki gelin oturmuş keçinin önünde. Keçi kulun kurbanın olayım kimseye bir şey deme. Keçi kulun kurbanın olayım kimseye bir şey deme. Neyse kayınvalidesi sormuş, kızım ne oldu? Hiç ana demiş, sorma, ben bir kabahat işledim. Keçi de bu kabahatimi duydu. Beni ahaliye rezil edecek. Keçinin önünde kaynana gelin oturmuşlar, yalvarmaya başlamışlar. Keçi kulun kurbanın olayım kimseye deme, bizi rezil etme. Köylüye ne deriz, ahaliye ne deriz? <clears throat> Neyse aradan on beş yirmi dakika geçmiş, bakmış adam gelin gitti gelmedi. Karısı gitti gelmedi. Hele kalkayım gideyim, bunların başına ne iş geldi? Gitmiş bakmış keçinin önünde oturmuş, karısı bir yandan gelin bir yandan yalvar yakar yalvarıyorlar. Sormuş, size ne oldu böyle? Eh, kaynana demiş ki hiç sorma ki bizim gelin keçinin yanında bir kabahat işlemiş. Bu yüzden de keçidir herkese söyleyeceğim diye tutturmuş. Kaynata da başlamış yalvarmaya. Neyse bu iş olmamış. Bir türlü keçiyi ikna edememişler. Keçiyi kucaklarına almışlar. Gelin, kaynana, kaynata kalkmışlar, yola düşmüşler. Hakimin karşısına çıkmışlar. Hakim sormuş. Demiş ki durum nedir? Anlatmışlar. Gelin demiş ki hiç sormayın hakim bey. Ben demiş keçinin yanında bir kabahat işledim. Keçidir beni ahaliye söyleyecek. Ondan <laughs> sonra hakim sormuş sessizce, kızım zırt mıydı? Gelin, kızım dırt mıydı? Gelin, kızım zart mıydı? Gelin, he, hakim bey demiş.